Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şube Başkanı Aytaç Feda, Edirne'de konut satış fiyatlarının durduğunu söyledi. Feda, “Edirne'de ev satışları durdu. Biriktirdiğimiz parayla bankadan kullanacağımız kredi yetersiz olduğundan maalesef insanların satın alma gücü olmuyor” dedi.
Emlak piyasası biraz gerilemiş durumda. Fiyatlar gereğinden biraz fazla arsa fiyatlarından ötürü. Bir de özel bankaların kredi oranlarının faizlerinin çok yüksek olması. Devlet bankalarının faiz oranları düşük olmuş olsa da vermiş olduğu krediler 300 ile 500 bin gibi sınırlamalar getirildiğinden insanların biriktirmiş olduğu paranın neticesinde ve bankadan kredi kullanmak kaydıyla alacakları evleri alamıyorlar. Örnekleme isterseniz 2+1 bir dairenin şu anki sıfır satış değerleri 1.800-2 milyon TL civarında. 1 milyon TL biriktiren bir vatandaşımız bankadan kredi kullanmaya gittiğinde bunu 300 ile 500 bin lira gibi sınırlandırdığından maalesef alamıyorlar. İstatistik Kurumu'nun vermiş olduğu açıklamalar da son geçen ay için bahsediyorum. %20 ev satışları durmuş durumda ve %40 banka kredi oranları da azalmış durumda. Bu da piyasanın durgunluğunu, gayrimenkul satışlarının durduğunu gösteriyor. Edirne'de ev satışları durdu. Biriktirdiğimiz parayla bankadan kullanacağımız kredi yetersiz olduğundan maalesef insanlar satın alma gücü olmuyor. Buna istinaden de ev alamıyorlar. Büyük bir durgunluk var şu an. Fiyatlar, arsa fiyatları düşmediği müddetçe ve maliyetler arttığı müddetçe fiyatlarda pek düşüş beklenmiyor. Ancak 2 ay, 3 ay sonra müteahhitler biraz fiyatları geri çekeceğini tahmin ediyoruz.